Evet, başlıyoruz kankalar. Şimdi neler var menüde? Şimdi geçtiğimiz günlerde ne dedim? Şu dönem öyle bir dönem ki bir altcoin alacaksan ya tarihi destek seviyelerine gelmeli ki ona özel bir zaten altcoin sepeti yaptık ya da bir hikayesi olmalı. Evet, bugün işte bir hikayeyi arkasına alarak geri dönen Nigella'yı şöyle tarafsız şekilde masaya yatıracağız, analiz edeceğiz ve videonun birinci bölümünde coin'in fiyatı çok sert düşünce yapılan bu geri ödeme olayıyla mağduriyetlerin giderilmesini ve ikinci bölümünde de buradan diplerden bu kadar olaya rağmen 24 kat yükselişin sırrını ve geri dönüşe de daha da devam edebilirse tekrar 100 dolar, şu beyazla çizdiğim 100 dolar bölgesine geri gelebilir mi? Çünkü buraya gelmesi demek 150 kat daha yükseliş anlamına geliyor buradan. Tabii bunları konuşacağız ama şimdi bunu duyunca 150 kat falan, hele ki böyle bir piyasada bunlar biraz iştah kabartıyor ama lütfen videoyu sonuna kadar izle, tamam mı? Net söylüyorum. Evet, 3. bölümde de 2025 yol haritasını falan masaya yatıracağız. Bu arada dikkat, dedim ya büyük bir geri ödeme yaptılar ama şimdi kurdukları bu gördüğüm kadarıyla bu yeni özel yatırım kulübünde ana paran aldın mesela, o kulübe katıldın, stake aslında bu. Ana parandan değer kaybederse, aldığın rakamın altına düşerse burada ana paranı tekrar yükseltecek bir geri ödeme, yani bir coin eklemesi yapılacak bir geri ödeme taahhütleri olduğunu görüyoruz. Yani bu bana aslında ilginç geliyor. Yani ana paran aldın, düştü. Ana paran işte atıyorum %10 değer kaybetti. O %10'a tekrar bir geri ödeme yapılacak bir taahhütten bahsediyorlar aslında. Bu bana ilginç geliyor çünkü Türkiye'yi bırak, globalde de böyle bir şey ben görmedim yani hani bugüne kadar. Güzel, bunlar güzel, bunlar pozitif yaklaşıyorum ama yine de taahhütle ilgili söyleyeceklerimi bu videonun sonuna saklıyorum. O yüzden sonuna kadar izle. Üye olmak istersen de linklerini zaten bu videonun açıklama kısmında bırakıyorum. Yorumlara da sabitliyorum. Bu arada bu coin özel zaten söylemiyorum. Her zaman söylüyorum. Kaybettiğinde seni üzmeyecek rakamlarla, aman canım giderse gitsin deyip gülüp gelişebileceğin rakamlarla kripto dünyasına adım atmak lazım. Herhangi bir coin'i almadan, satmadan, her zaman her şekilde bunları yapmadan önce kendi araştırmanı mutlaka yap ve içine siniyorsa tamamen kendi özgür hür iradenle al sat, ne yapıyorsan bunlar önemli bak. Bunları es geçme, önemse. Şimdi welcome on board, gönder gelsin, başlıyoruz. Başlarken de desteğini göster, abone ol, like et ve yorumlarını yaz. Hiç olmadı bir selam çak. Şimdi intro gelsin, devam. Şimdi Nigella için neden geri dönen diyorum? Çünkü dedim ya, yani 105 dolara çıktıktan sonra sert düşüş yaşıyor ve ama orada kalmıyor. Yani arkasına tekrar işte dedim ya bir geri sert düşüşten sonra bir geri ödeme başvuru formu açıyorlar. Mağduriyetleri giderdiklerini görüyoruz. Zaten bu videoyu da biraz da bu nedenle çekmek istedim. Hatta tam sayı vermek gerekirse form dolduran 1035 kişiye 6.850.546 dolar geri ödediklerini zaten Instagram hesaplarında paylaşmışlar.
Bu geri ödemeyi alanların bazıları hatta bunu Twitter'da falan paylaşmışlar ve dedikleri gibi yani aslında henüz regüle edilmemiş bir piyasada bu hareketleri görmek güzel. Haluk Levent'in de zaten işte bu paylaşımları vardı ve kendisini de Nigella'da görüyoruz ama CEO'su bak çıkıp şu şey dese mesela CEO'su yani burası kripto abi, her türlü hareket olabilir, yani düşer de çıkar da bunlar olabilen şeyler dese, yani hani bunları deyip geri ödeme falan yapmasa bu şekilde işin içinden de teknik olarak çıkabilirdi. Yani sonuçta herkes kriptoya bunları kabul ederek giriyor bir yandan da ama bu yolu tercih etmemiş ve herkese geri ödemesini yapmış gördüğümüz kadarıyla ve yazdığı gibi yükselip birleşmek yerine birleşip yükselmeyi tercih etmiş. Böyle güzel bir söz vermiş bu arada, ben bilmiyordum. Şimdi NDC'yi de konuşuyoruz ama Nigella'da teknik tarafta benim dikkatimi çeken şu oldu. Şimdi şuradaki sert düşüş var ya, şu şöyle düşmüş ya burada. Şimdi burada aslında burada yapılan geri ödemelerle teknik olarak burada hani bir zarar eden yok diye ben düşünüyorum. Çünkü hani sen burada aldın düştü mesela ama sonra form doldurdun, geri ödemeni aldın. Sonuçta zarar etmedin. O gözle bakmak istiyorum. Şimdi burada tepe yer tam 105 dolar ya. Şu an 0.04 diplere gelmiş bak. 0.04. Oraya geldikten sonra tam 24 kat yükselmiş. Ya bu hani yükseliş geri ödemelerle güven tazeleme sayesinde olsa da başka proje, hani bu demin anlattığım muhtemelen Private Club falan var ya, bu özel yatırım kulübü. Onun da falan etkisi olmuş olabilir. Birazdan detaylarına bahsedeceğim. Şimdi burada tabii 105 dolar seviyesine tekrar dönse, şuraya şöyle bir şey yapsa çok da güzel olabilir yani bir yandan. Ama göreceğiz, bakacağız. Şimdi burada tabii 150 katlık bir yükseliş söz konusu eğer olursa tabii ki de. Şimdi burada yine söylüyorum, yani şu bölgeyi bu kadar diplere geldikten sonra 24 katlık yükselişi sadece hani form doldurarak, ya onun çok etkisi vardır tabii. İnsanlar gidip belki geri almıştır falan ama yani sonuçta o private kulübünde etkisi olmuş olabilir. O yüzden videonun ikinci bölümüne geçmek istiyorum. Şimdi muhtemelen bu dedim ya, kurdukları bu sadece 1000 kişinin katılabileceği özel yatırım kulübünde etkisi olabilir. Yazana göre bu kulüp aracılığıyla Nigella, NTC veya CF ya da CF'ye yatırım yapanlar coin ve token fiyatından alım fiyatın altına bir geri çekilme yaşanırsa, sadece yatırım yapmak yetmiyor bu arada. Yani MXC'den aldın ya da başka bir yerden aldın tuttun değil. Hani oradaki stake'i atmak aslında bu stake programı, öyle düşün. Burada aldığın fiyatın altına düşerse valla burada söylediklerine göre yani sonuçta token ve coin ile kompanse edilecek kadar bir ekleme yapılacaktır diyor. Yani bir bakıma taahhüt aslında. Yani hani burada tabii sen yine de kendini araştırarak özgür iradenle karar ver ama buradan benim anladığım bu, yani aldığın coin'in değeri düşerse ilk yıl sonunda ekleme yapılarak en az ana paran değerine geri getirilecekmiş. Kulüp şimdi tabii daha yeni ve 100 üyeye ulaştığında Dubai'de 3 gece 4 gün bir tatil vaat ediyorlar. Bu kulübün üyeleri özel bir Telegram grubunda yer alıyor ve proje ekibinden sorulara direkt cevap almak, mevcut ve yeni projelerin karar mekanizmasında yer almak, airdrop, yeni projeye işte erkenden satışlarına katılabilmek, Hediyeler, çeşitli teşvikler almak ve hani ve kulübe getirdiği her kişiden %10 referans bonusu almak gibi imkanlar var ama burada tabii yalnızca referanslarda bu arada derinlik yok. Hani borsalar gibi düşün. Mesela Binance'ın referans geliri tek derinliklidir ya. Hani dıdısının dıdısının getirdiğinden de artık bir şey almazsın. Burada da öyle, bence mantıklı olmuş. Eğer öyle olmasaydı, yani tek derinlik olmasaydı bu MLM olurdu, network marketing olurdu. Orada işte işler biraz sıkıntıya giriyor. Burada tek derinlik olması bence gayet iyi olmuş. Yani zaten referansı gördüğüm zaman ilk baktığım şey o oldu. Şimdi evet, yeni başlatmışlar ve şu an gördüğümüz üzere 40 kişi civarı bir katılım olmuş ve dediğim gibi linkini açıklama kısmına koyarım, yorumları sabitlerim. İsteyen göz atabilir veya katılabilir. Orası sana kalmış. Ben burada katıl katılma demiyorum. Şimdi katılmanın tabii bir maliyeti var. Ona gelmek gerekirse 50.000 adet Nigella coin veya 100.000 adet NDC token ya da 100.000 adet CF token, CF token'ı sahibi olup bu coinleri ya da tokenları Nigella Stake platformu üzerinden bir yıl boyunca stake ederek kilitlenmesi gerekiyor. Yani bu videoyu çekmemin işte bir sebebi de aslında şu. Yani hani yani ilk defa karşılaşıyoruz birazcık. Eğer burada ana paranın altına düşerse sonuçta ekleme yapacağız diyorlar. Yani ve eğer bir yıl sonunda sahibi bunu sonlandırmazsa her yıl otomatik yenileniyor diyor. Bir de bunun aylık bir getirisi var. %7 civarı şu an stake'e gelenlere %7 civarı bir getirisi var. Bildiğim kadarıyla orada bir kilit de yok. Yani o %7'yi bozup gidip borsada satabiliyorsun gibi bir durum söz konusu sanırım ama sen yine de bir kendin de bir bak, araştır. Yani dediğim gibi yani finalde aslında böyle şeylere çok prim vermezdim ama adamlar 7 milyon dolara yakın bir geri ödeme yapınca ister istemez bir önemsedim. Şimdi geri dönüyoruz teknik analizine tekrar. Şimdi burada kendi kurduğum bu Dynamic Trader var ya, aslında o 11 centlerde bak şurada değil mi? Tam böyle 11-12 cent bölgesinde bir al sinyali vermiş değil mi? Güzel. Yani burada al sinyali vermiş. Şu anda da oradan buraya tam 7x yapmış. Yani finalde şurada tepe nokta 7x yapmış. Muhtemelen buyback falan da yaptılar ama şu an geri ödenen 7 milyon dolar civarı para aslında hani burada para kaybedenlere direkt ödeme yapmak yerine tahtaya alım olarak eklenseydi o zaman belki direkt düşüş değil, düşüşlerden sonra coin'i yukarıda tutmak isteyenler hani ama hani fena, o da bir yolda ama sonuçta çok da organik olmayan hareketler görebilirdik. 7 milyon dolarla hani görür müydük? Görürdük bence. Çünkü şu an zaten market cap'ini burada coin market cap'te 32 milyon dolar civarında görüyoruz. Ama şu an aslında bu geri ödemeleri alanlar belki de tekrar dönüp tekrar bu Nigella aldılar ya da NDC aldılar olabilir. Çünkü şu yükseliş bana daha organik geliyor çünkü. Hani burada aşırı böyle bir şu düzeltme, özellikle bak şu düzeltme normal. Çünkü abi yani altcoin sezonda bir şeydeyiz. Ayı sezondayız neredeyse. Çok sert düşüşler, Trump'ın tarifeleri, bu düşüşler normal ama mesela bu hareketleri ya da çok daha sert düşüşleri biz yaldır yaldır bütün coinlerin yükseldiği mega boğada görseydik o zaman derdik ki ulan bu işte bir terslik var. Tamam mı? Bunu söylemek lazım. Ben yanlış anlaşılmasın. Ben burada al, sat, stake yap, yatırım kulübüne gir, girme demiyorum. Onları bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ben sadece kendi analizimi koyuyorum. Gerisi sana kalmış. Ama ben genel olarak gördüğümü söylüyorum.
Burada tabii şu direnci kırmaya çalışıyor şu an. NDC'den bahsediyoruz. Şu direnci kırarsa ilk hedefi 37 sent olabilir. Arkasından nerelere doğru? 62 sentlere doğru bir hareket yapabilir. Şöyle ufak ufak. Tabii burada sadece NDC'ye de bağlı değil aslında. Genel kripto piyasasından Trump'ın ne yapacağını falan bunları da bağlı yani. Bunları zaten biliyoruz. Şimdi burada bir de NDC'den bahsettik zaten. Nigella'dan bahsettik. Şöyle bir Nigella'nın teknik analizinde aslında buna tekrar bir dönelim. Burada bak şunu bir kapatalım. Neyimiz var? Evet, burada bak direnci kırmış. Görüyorsun değil mi? Şu direnci kırmış. Kırdıktan sonra güzel yükselmiş bak. Direnci kırdığında 17 sent, bir koymuş sonra 1.27'lere kadar yükselmiş bak. Yani hem de çok bunlar Mart ayında yaşanan şeylerden bahsediyoruz. Yani Mart ayından beri 4-5x yapmış. Ya normalde aslında o da yapılmaz ama burada işte bir geri ödeme hikayesi var ya, bir hikayesi var ya arkada. Ondan dolayı da işte bu normalde şu an herhangi bir coin, CoinMarketCap'te 5x yapsa ben açıkçası birazcık şaibeyle yaklaşırım. Ne oluyor lan derim. Yani organik olmayan hareketler derim. Ha buradakini de bilemeyiz ama sonuçta bir hikaye olduğu için arkaya bir hikayeyi en azından koyabiliyoruz. Gerisini göreceğiz. Yani zamanla göreceğiz. Şimdi Nigella da böyle kırmış. NDC'de de aynı kırılışı yaparsa böyle bir breakout yapabilir. Ama bunu zaten bak 1.84'ler falan şurada görmüşüz. Eylül ayında 1.84'leri görmüş. Ha bu nerelere gider, ne olur bunları bilemeyiz. Bunları zamanla göreceğiz. Ben hani yatırım tavsiyesi değil. Şimdi burada borsa olarak baktığımız zaman mesela Nigella nerede var? MXC'de var. Diğerlerinde de var ama çok bir orada volüm yok. Bence işte burada benim hani bence biraz daha fazla borsada olmalı. Tarafsız konuşuyoruz. Yani sadece yani şu an diğerlerinde var ama volümü sadece MXC çekiyor yani baktığında. Bence biraz daha borsada olmalı. NDC de zaten sadece MXC'de var. Bence daha dediğim gibi fazla borsaya da girerse güzel olur. Göreceğiz bakalım. Şimdi burada yani 100 dolarlara falan bir geri dönüş yapsa işte 150 kat civarı bir kazanç anlamına gelebiliyor ama göreceğiz bakalım bunları, yani sonuçta ucu açık neler olacak birlikte yaşayıp görürüz. Yani linkleri dediğim gibi açıklama kısmına koyarım. Aslında tüm bunlar olurken finalde en önemli şey aslında business'tır, biliyor musun? İşin gelişimidir. Burada mesela çörek otu mucizesini geleceğin teknolojisiyle birleştirdik diyorlar. Clean food işimiz işte temiz besin diyorlar ve pay var, ödeme kısmı var ve Diamond da aslında burada aslında tüm işi blockchain'le hayata geçirmek. Şuralarda görüyoruz. Clean Food, Nigella Pay ve Certification diyor. Evet, yani burada şöyle bir yavaş yavaş roadmap'e baktığımız zaman şeffaf iletişim, topluluk ve güven oluşturma, teknolojik teknik altyapı, stratejiler, ortaklık ve işbirlikleri, listeleme, ürünlerin hazırlanması, hızlanması daha doğrusu ve organizasyon ve çeşitli etkinlikler var. Bakalım 2025 bitince nerede olacaklar? Bunların hepsini birlikte göreceğiz. Linklerini dediğim gibi açıklama kısmına koyarım. İstersen bakabilirsin. Telegram Da bilgi alabilirsin tabii ki de. Şimdi bunlar ve şu da Private Kulübün aslında NDC'nin yol haritası paylaştıkları. Sonuçta bir potansiyel var mı? Finalde baktığın zaman aslında var ya, ama miktarını doğru ayarlarsan iyi senaryoda kazanırken yani 105 dolarlara tekrar çıkarsa çok güzel kazanırken oldu da yükselmedi diyelim abi. Dünyanın bin türlü hali var. Sonuçta kripto birazcık böyle bir sert bir yer yani biliyorsun. Oldu da yükselmedi diyelim. Ne olur ama canım gülüp geçebileceğin bir miktar olmalı alacağın coin. Hani bunu söylemeye çalışıyorum. Yani gülüp geçeceksin olmazsa. Tamam mı? Bunlar önemli. Bu her coin için. Burada bahsediyorum. Burada çok fazla uyarıyorum diye değil. Her coin için geçerli. Kripto piyasasında en önemli şey açgözlü olmadan miktarı doğru ayarlamaktır. Ve burada tabii finalde aslında toplam bütçenin %1'i, %2'si senin için risk edebilecek ve sorun yaratmayacak bir miktarsa bu miktarıyla alınabilir istiyorsan. Ama yani ben öyle yapacağım muhtemelen. Yani ben ufak ufak böyle kademe kademe, ben zaten kademeli alırım, kademeli satarım. Burada da o kafalara gireceğim. Şimdi demek istediğim şu, hem Nigella hem NDC yani Private Club Token'ı bunlar 100x yapsa sen 100 dolarlık alsan bile sonuçta fena para yapmıyor yani. 100 dolar 10 bin dolar olsa güzel. Hadi olumsuz düşünelim dedim ya, diyelim ki olmadı. O zaman dediğim gibi yani yine söylüyorum, gülüp geçersin. Eğer gülüp geçemeyeceğin miktarsa zaten kripto dünyasında ne burada ne kripto dünyasında hiçbir yerde işin yok. Taahhüt kısmına, videonun başında söylediğim taahhüt kısmına gelecek olursak da kanka valla teknik olarak hani güzel, sonuçta alım fiyatının altına düşerse birinci yılın sonunda ana paraya denk gelecek kadar bir takviye yapacaklarını beyan ediyorlar. Hani bunu ben beyan etmiyorum. Bunu onlar beyan ediyor. Güzel, çok iyi, harika. Yine de ben yine de şunu söylüyorum. Güzel, çok iyi, bu cepte kalsın ama bu cepte bonus olsun. Bonus bak, tamam mı? Bonus olarak koyacaksın bunu. Yine de sanki bu taahhüt hiç verilmemiş gibi yaklaşacaksın her projeye, her şeye. Gerçekleşmesine ihtiyaç duyarsan ve gerçekleşirse de o süper, bedavadan para. Çok iyi, çok güzel. Çünkü ana paranın altına düşerse biz tamamlayacağız diyen bir altcoin'i duymadım. Bir yandan süper diyorum ama bir yandan da hani yani şey de diyorum, yani buna bonus gibi yaklaşıyorum. Evet, sen ne düşünüyorsun? Yorumlarda görüşelim. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Bye bye.